Şimdi Habere Güven internet sitesi gerçekten bu KHK mağdurlarından biridir bizler gibi sevgili Güven Boğa. Güven Boğa'nın gerçekten onurla yaşamını sürdüren bir haber portalı var. Ney bunun adı? Habereguven.com internet sitesi. 5. yılını doldurdu. Onurla bütün o sıkıntılarda, çaresizliklerde onurla 5. yılını güzel bir etkinlikle kutladı. Orada tabii konukların başında Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin vardı. O resimlerde geliyor değil mi sevgili Ferit? Habere Güven yayın hayatında 5 yılı geride bırakmanın coşkusunu Adana'da düzenlediği dayanışma gecesiyle kutladı. Sercan Restoran'da gerçekleşen bu özel etkinlik, Habere Güven'in uzun süredir savunduğu toplumsal dayanışma ve demokratikleşme mücadelesine gönül veren çok sayıda dost, yoldaş ve kurum temsilcisini bir araya getirdi. Etkinliğe yoğun bir katılım sağlanırken, etkinliğe katılamayan birçok isim de mesajlarıyla geceye destek verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'un gönderdiği mesajda Habere Güven'in yaşamın, doğanın, emeğin, kadının ve çocuğun sesi olma misyonunun altı çizildi. Ayrıca CHP Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin ve DEM Parti Mersin Milletvekili Perihan Koca da mesaj göndermiş. Gecede Habere Güven Genel Yayın Yönetmeni Güven Boğa, Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin, 24, 25, 26. dönem CHP Mersin Milletvekili Profesör Doktor Aytuğ Atıcı, DEM Parti Adana İl Eş Başkanı Seyfettin Aydemir ve kanun hükmünde kararname mağdurlarını temsilen KHK'lı Platformları Birliği adına Münir Korkmaz birer konuşma yapmışlar. Güven Boğa Habere Güven'in kuruluşundan bu yana toplumsal dayanışmanın sesi olma amacıyla yola çıktığını belirtmiş. Konuşmasında Habere Güven, ürettikçe çoğalan bir sevginin, kardeşliğin, barışın sesi olmak için kuruldu. Yaşamın her alanında haykırışlara, farklı kimliklere ve seslere yer vererek herkese kendisinden bir parça bulabileceği bir platform sunuyoruz dedi. Boğa bu etkinlikte birbirinden farklı kesimlerin bir araya gelmesinden büyük bir onur duyduğunu ifade etmiş. Habere Güven'in bir araya gelmekten uzak kalan kesimleri Ortak bir paydada buluşturduğunu vurgulamış. İşte burada katılımcılar ve destek veren kurumlar yazılmış. Başta da Oya Tekin, İbrahim Özdiş, CHP 25 ve 26. dönem Adana Milletvekili, hepsi oradaymış. İl Saymanı sevgili Edip Gedik de gecedeydi. Fotoğrafları akıtıyor muyuz Ferit'ciğim? Evet, teşekkür ediyoruz. Ben de Güven Boğa'yı, habere güveni 5 yıldır onurla, gururla dimdik ayakta tuttuğu için kendisine kutluyorum. Bir gazeteci olarak teşekkür ediyorum. Tabii medyanın ayakta kalması çok zor. Hele benimle aynı kaderi paylaşmış, işte KHK'lar, şunlar bunlar bir sürü şeyler yaşamış Güven Boğa gerçekten habere güveni, adı gibi güven duyulan bir medya kuruluşu haline getirdi. Gurur.